Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bilgiç. Bu videomuzda OpenAI firmasının sitesine göz atacağız. Şirketin sitesine girdiğimizde ana sayfadaki menüden A P I seçeneğini seçersek eğer, bu aralar oldukça gündemde olan şirketin ücretsiz kullanıma sunduğu yapay zeka uygulamalarına erişim sağlayabileceğiz. Tabii oturum açmamız gerekiyor. Buradan login'i seçersek eğer bizden üyelik oluşturmamızı istiyor. Ben Google hesabımla üyelik oluşturduğum için Continue with Google seçiyorum. Hizmete sunulan uygulamaları bu sayfada görebiliriz. Benim bu videodaki amacım bu aralar oldukça gündemde olan ChatGPT uygulamasına göz atmak. En üstte uygulamayı deneyebileceğimiz Try It butonu var. Yapay zeka ile etkileşime girmek için bunu seçiyorum. Uygulamanın sayfası açıldığında karşımıza istediğimiz mesajları yazabileceğimiz bir metin alanı çıkıyor. Başlayalım. Önce bir ısınma sorusu. Türkçe konuşup konuşamayacağımızı soruyorum. Oldukça hızlı bir şekilde bana cevabı verdi. İkinci bir soru soralım. Ben biraz da kodlama yeteneğini merak ettiğim için C Sharp kodlama ile ilgili sorular soracağım. Yine akıcı bir şekilde bana cevabı yazıyor. Bu konuda bana yardımcı olabilecekmiş. Ne kadar bildiğini bir görelim. Programlama kitaplarında bulunan klasik uygulamalardan birisi. Birden yüze kadar saydırma işlemini soralım. Soruyu uzatmak için hem for hem de while ile bu işlemleri yaptıran kodları yazıp yazamayacağını soruyorum. Kod önerilerini ayrı bir pencere içinde verdi. Açıklama satırları dahil.
Cevap vermede herhangi bir takılma yaşamadık şu ana kadar. Şimdi kodun çalışıp çalışmadığını deneyelim. Kopyalıyorum. Konsol uygulaması için kod örneği verdiğinden dolayı bir tane konsol uygulaması oluşturalım. Kodları buraya yapıştırıyorum. Çalıştıralım. Birden yüze kadar iki defa saydırmış. Tüm sayılar alt alta yazıldığı için biraz çirkin gözüküyor. Biraz düzenleyeyim bunu kendime göre. Sayılar yan yana yazılsın. Aralarına birer boşluk bırakarak yazdıracağım. Döngüler arasında da bir satır boşluk bırakayım. While döngüsü için de aynısını yapalım. Write line komutlarını write ile değiştiriyorum. Bir daha çalıştıralım. Birden yüze kadar olan sayılar iki döngüyle de başarılı bir şekilde yazdırıldı. Görüldüğü gibi oldukça güzel, hızlı ve çalışır kodlarla bana cevap verdi. Bir de form örneği soralım. Bakalım ne yapacak. Form üzerine bir tane satranç tahtası çizmesini isteyelim. Önce yardımcı olacak önerilerde bulunuyor. Bir picture box ekleyip paint olayına kodlar yazacakmışım. Evet, kodları da yazıyor şu an.
Açıklama satırlarının haricinde uygun gördüğü açıklamaları yazdı. Bir de Microsoft'un sitesine yönlendirdi bizi. Bir form uygulaması açacağız. Kodları kopyalayalım. Yeni proje oluşturalım. Formuma Picture Box ekledim. Olaylardan da Paint olayını seçiyorum. Metodumuz oluşturuldu. Kodlarımızı yapıştıracağız. Satranç tahtası başarıyla çizildi. Biraz zorlaştıralım. Çok sevdiğim bir soruyu soracağım. Satranç tahtasına sekiz vezir yerleştirme. Bilmeyenler için söyleyeyim. Çok klasik bir sorudur. sekiz adet veziri satranç tahtasına birbirini yemeyecek şekilde yerleştirmeniz istenir sizden. Güzel bir zeka sorusudur. Programını yazmak da biraz kafa yorar. Şikayet etmeden hemen açıklamalarına başlıyor. Takıldı. Bir daha deneyelim.
Kodları bitirdi. Son açıklamalarını yapıyor. Açıklamalar yarım kaldı sanki. Neyse, bize kod kısmı lazım zaten. Ne istediğimizi biliyoruz. İşlemleri ayrı bir metot içerisinde bize verdi. Bu metodu programımıza eklememiz gerekecek. Kodumuzu kopyaladık. Buraya yapıştıralım. Normalde vezir yerleştirmek için bu metodu burada çağırmamız gerekiyor. Ancak bu square size değişkeni bu metot içerisinde tanımlı bir değişken değil. Picture box paint metodunda tanımlı. Ben şimdi bu değişkenin değer aktarılmasıyla uğraşmak istemiyorum. O yüzden buradaki bu metot içindeki tüm komutları alacağım. Diğer metodun içerisine yerleştireceğim. Buradan keselim. For döngüsünün devamını ekleyelim. Çalıştırdığımızda sekiz vezir de gayet muntazam yerleştirmiş. Kod çalışıyor. Sonuç oldukça başarılı. Soruya devam.
Pong oyunu hakkında yeterli genel kültür bilgisine sahip. Şimdi abartıp Pong oyunu için gereken kodları yazmasını isteyeceğim. Güzel önerilerini sunmaya başladı. Neler yapmam gerektiğini adım adım anlatıyor. O hemen Microsoft sayfasına yönlendirdi. Kod yazmadı, çamura yattı. Sağlık olsun. Yine de bir kez daha rica edelim. Vazifeyi kabullenmiyor. O zaman daha basitten gidelim. Sayı tahmin oyunu olunca hemen kodları yazmaya başladı.
Kopyalayalım kodları. Hemen bir konsol uygulaması açalım. Mevcut satırları siliyoruz. Çalıştıralım. Yarılama yöntemiyle gidelim. Daha küçük bir sayı. Yarıya böl. Evet, bulduk. Altıncı denememizde. Evet, bu kod da çalışıyor. Size yapay zeka ile hazırlanmış bu chat uygulamasını göstermek istedim. Benim oldukça hoşuma gitti. Özellikle kodlama konusunda bu kadar yardımcı olabilmesini takdir ettim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.